Hepinize arkadaşlar, ben Burak Bey. Siz kimsiniz? <laughs> Bugün arkadaşlar hayatımızda ilk defa göreceğimiz şeyleri izleyeceğiz. Çok ilginç ürünler var. Şimdiden videomuza like atıp kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hadi videomuza geçelim o zaman. Oha! Gerçekten oha dememe challenge yapsak ben bu ürüne oha derdim. Hayatımda ben bunu hiçbir zaman görmedim. İlk defa görüyorum gerçekten de. Videonun başlarının hakkını verdik. Evet, şu anda üçgen üçgen küpler var. Nasıl yuvarlak? Anlamadım lan. Oha! Ben bunu ayakta alkışlarım arkadaşlar. Ya da ayağa kalkmaya üşendim. Ayakta alkışlamış kadar oldum herhalde. Mangal pişirme aparatı arkadaşlar. Of, reklam gibi reklam. Bakın reklam yapıyorsanız böyle yapın. Şu anda 3D baskı makinesi. Patı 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 bir şeyler yapıyor. Resim çiziyor galiba. Aynen, resim mi lan bu? Ama güzel yapıyor. Her neyse güzel yapıyor şu anda. Dikkatimi çok çekti. Rıfkı, senin de dikkatini çekti mi lan? Bu videoya güzel bir like gelsin arkadaşlar. 1500 like gelsin lütfen. Yorumlarda da sizi bekliyorum. Her gün 19.00'da yeni video geliyor. Bilmiş olduğunuz üzere. Aa. Oo, mıknatıslar var arkadaşlar. Sonsuza kadar dönen kaykay yapmış. Gerçekten güzel bir ürün. Yani bunu ofisiniz varsa bir masaya koyup izleyebilirsiniz. Rahatlatıcı bir şey. Bu benim dikkatimi çok çekti cidden. Satılsa alırdım. Satılsa alırdım. Tamam. Bundan sonra öyle değerlendiriyoruz. Satılsa alır mıydık diye. Bakalım bu mesela. Gereksiz bana. Oo, satılsa alırdım arkadaşlar. Çok güzel şov yapardım çünkü bununla. Bir eski halimi bir de yeni halimi yaptırırdım oraya. Before after falan falan filan var ya, onlardan yapardım. Siz anladınız onu. Evet, bakalım bu ürünü alır mıydık mesela. Bu neymiş? Kolyeyi astı bir demire. <clears throat> Onun yuvarlak şeyini de aldı. Bu ne işe yarayacak şimdi? Tamam, ortasından geçirdi. Nasıl ya? Ama bunu almazdım herhalde çünkü ne olduğunu hala anlayamadım. Oo! Oo! Oyunlarda oynadığımız sistem gerçeğe dökülmüş, gördüğünüz gibi topa şuradan vurursan şuraya gider diye gösteriyor. Anladınız mı? Cidden mükemmel. Ama tabii bu şekilde oynarsanız zevki kalır mı bilmiyorum. Ama güzel bir ürün. Bakın gösterdiği yere gerçekten top girdi. Girdi. Bravo. Evet, şu an bir Aa! Çok iyi lan. Iron Man kaskına benzetmiş falan filan yani. Oo, havalı. Cidden havalı. Evet, bir musluk. Adam parmağını sokuyor. Ne işe yarıyor peki bu? Yani tek özelliği sokabilmem mi?
Oo, dengeyle ilgili bir şey güzel. Güzel tasarlanmış. Bu sonsuza kadar gidip geliyor galiba. Güzel bir ürün galiba ya. Alırdım galiba. Bir suya bir toz gibi bir şey koyuyor ve o toz suyun içinde katılaşıyor ve çok güzel bir görüntü çıkıyor ortaya. Bunu da çok beğendim. Bak bak. Aa, suyun dışına çıkınca da çok iyi lan. Suyun içinden çıktığı zaman tekrardan toz haline bürünüyor. Girdiği zaman katılaşıyor böyle. Oğlum çok iyiymiş bu. Evet, bir kırmızı bir de mavi bir tablomuz var. Mavi tablonun arkasını gösterdi. Ne olacak? Çok merak ediyorum. Aa, dalgalar. Oo, çok iyi görüntü. Gerçekten sinirlendiğim zaman şunlara baksam herhalde rahatlarım. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten de hayatımda görmediğim icatları gördüm. Rıfkı da öyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağdaki soldaki videolardan diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Tam kafamdan da kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu kanal kafa yapıyor. <laughs>